Evet, artık kış geldi ya. Şu havadan nefret ediyorum. Şu an kapalı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk kez gelenler için ismim Hazan. Bu kanalda sizlere örgü deneyimlerimi paylaşıyorum. Bugün sizlerle beraber pamuk şeker yapmaya karar verdim. Bu çok güzel. Bilek aksesuarlarını yapıyoruz. Kışın kıyafetlerinizle beraber çok güzel uyum sağlayacağını düşünüyorum. Ben pamuk şeker gibi olmaları için bu rengi tercih ettim. Öncelikle Vollen Yarn'e bu ipi tecrübe edebilmem için bana hediye gönderdikleri için teşekkür etmek istiyorum. Mohair iple bir şeyler örmek gerçekten çok istiyordum. Özellikle de bu kışın trendleri arasında var olduğu için çok merak ediyordum. Ancak tüylü yapısından dolayı ben de direkt acaba vücudum kaşındırır mı soru işaretleri oluşturmuştu. Ancak gerçekten bu ipin dokusu o kadar yumuşak ki yani dokunmadan duramıyorum <laughs> diyebilirim sizlere. İpin dokusu ve yapısıyla ilgili tecrübelerimi videonun ilerleyen kısımlarında zaten yer veriyor olacağım. Yani ilk bakışta aslında ipin dokusundan kaynaklı olarak, tüylü yapısından kaynaklı olarak alerjik olan cildimi kaşındıracağını düşünmüştüm. İpin dokusu ve yumuşaklığı gerçekten beni çok şaşırttı. Lafı çok uzatmadan bilek aksesuarlarına doğru şöyle bir hızlı geçiş yapalım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu ipi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu tarz deneyimlerimi Instagram'dan da aktarıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Vollen Yarn'ın Premium Mohair ipini kullanacağız. Burada Batman'in de test ettiğini görüyorsunuz ve onun tarafından da koklanarak onaylandı. Pembe rengini tercih ettim. Gerçekten pamuk şeker gibi ve dokusunu da gerçekten çok beğendim. Ürünün etiketinde 100 gram 250 metre olduğu yazıyor. %25 yün, %75 akrilik. Burada hangi şiş veya tığ numaralarını kullanabileceğinizi de belirtmişler. Ben daha sık olmasını istediğim için 5 numara ile ördüm. Eğer sizin eliniz sıkıysa ördüğünüz zaman gevşek örmüyorsanız 6 numarayı tercih edebilirsiniz. Benim elim biraz gevşek. Ben o yüzden her zaman etikette belirtilen küçük numarayı tercih ediyorum. İpin dokusu o kadar yumuşak ki size bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum ama böyle çok batacakmış gibi hissettiriyor görüntüsü. Asla ve asla öyle değil. Ben gerçekten dokusunu çok beğendim. Yani bu proje için de gerçekten çok uygun oldu. Görüntü olarak da çok güzel duruyor. Videonun sonunda sizi bir sürpriz bekliyor. Bir sonraki videom için küçük bir ipucu bıraktım sizlere. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle ihtiyacımız olanlar, ben 5 mm tığ kullandım. Ve eğer sizin eliniz daha sıkıysa 6 mm tığ kullanmanızı tavsiye ederim. Bu noktada ölçüler biraz da size bağlı olarak değişecektir eğer 6 mm tercih ederseniz. Ölçmek için her zaman Metreye ihtiyacımız var ama bu şart değil tabii ki de. Gözle de ölçünüzü yapabilirsiniz ya da kendinize örüyorsanız metreye çok da ihtiyacınız yok. Bu ip tüylü bir ip olduğu için eğer ilk kez örgüye başlayacaksanız ya da daha çok başındaysanız ilmekleri ayırt etmeniz biraz zor olabilir. Bu sebeple ilmek işaretleyici bulundurmanızı tavsiye ederim. Ancak bu şart değil. Ben kullanmadım. Sıranızı kaybetmemek için ilmek sayıcıdan yararlanabilirsiniz. İpinizi kesmek için tabii ki de makasa ihtiyacınız var. En son aşamada ipinizi gizlemek için bir yün iğnesine ihtiyacınız var. Ancak bu da şart değil. İp gizleme kısmını tığla da yapabilirsiniz. Başlangıç için 10 zincir atacağız. Bu sizin aslında bu kısmı ne kadar uzun istediğinizle ilgili bir birim. Ve yaklaşık olarak 6,5 santimetreye denk geliyor. Bu aslında bileğinizin şu kısmında olacak kısım. Eğer sizin bilekleriniz üşüyor ya da bu kısmı daha uzun yapmayı tercih ederseniz zincir sayısını tabii ki de arttırabilirsiniz. Ben de bu şekilde gözüküyor. Ve ben bunu ideal olarak belirledim. Zincir yapmak için öncelikle düğüm atarak başlıyoruz. Herkesin farklı bir düğüm atma yöntemi var. Ben böyle dolayıp ipimi tığımın içinden geçirerek böyle bir zincir atmayı tercih ediyorum. Burada zincirlerinizi birazcık gevşek bırakmanızı tavsiye ederim. İlk kısmın sıkı olmaması için. Şimdi burada zincir nasıl atıyoruz? İpimizi doladık ve buradaki ipimizden geçirdik. Bu ilk zincirimiz oluyor. Geçirdik, 2 yaptık. Bir kez daha 3 ve 10 zincir çektik. Bu bizim uzunluğumuzu veriyor. Bunu bileğinizde ölçebilirsiniz. Şimdi biz 10 zincir istediğimiz için aslında 10'lu sayıyla devam etmek istediğimiz için bir tane de dönüş zinciri çekiyoruz. Yani bu noktada 11 tane zincir çektiğinizi varsayabilirsiniz. Bu zincirimizi atlayıp, yani şu son yaptığımızı atlayıp buraya 10. zincirimize batarak ipimizi buradan çıkartıyoruz ve şu an tığımızda 2 tane ipimiz var. İpimizi dolayıp ikisinden birden çekiyoruz. Bu bizim ilk sık iğnemiz. Toplamda 10 tane sık iğne yapacağız. Bir sonraki ilmeğimize batıyoruz, çıkartıyoruz. Tığımızda 2 tane ilmek var. Doladık ve çıkardık. Bu şekilde en başa kadar örüyoruz. Son ilmeğimize de battık, çıkardık ve son sık iğnemizi de yaptık. Bu bizim uzunluğumuz. Burada dönmeden önce bir zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Çevirdiğimiz noktada ipimiz gördüğünüz gibi arkada kalıyor. Şimdi burada bizim ilmeklerimizi görüyorsunuz. Şöyle iki tane V şeklinde buğday başakları diyorum ben bunlara. Başaklarımız var. Bu başakların ikisini birden almayacağız. Yani ne demek ikisini birden almayacağız? Böyle batıp şu iki ilmeği bir arada alıyorduk. Şurada gördüğünüz gibi iki ilmeği bir arada alıyorduk. Ancak biz sadece şu arkada kalan, burası önü, burası arkası. Arkada kalan ilmeğimize batarak ipimizi çıkarttık. İlk sık iğnemizi ördük.
Bir önce yaptığımız sıra birinci sıramızdı. İlk sıramızı yapmıştık. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. İkinci sıramızı işaretledik. Sadece ikinci sırada artık hep arkadaki ilmeklere batarak isterseniz sayın. Dediğim gibi birazcık zor bir iplik olduğu için sıranızı kaçırmamak adına her sırada sayabilirsiniz eğer ilk kez örgü örüyorsanız. Böylelikle hata yapmamış olursunuz. 10 tane sık iğne, bu arkadan batmalı sık iğne yapacağız. İkinci sık iğnemizi yaptık. Üçüncü sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın şurada bir tane daha döndüğümüz zaman çektiğimiz bir zincirimiz var. Buna batmayacağız. İsterseniz her sıra bitiminde bir zincir çektiğinizde o zincirinizi işaretleyin. Böylelikle eğer gerçekten ilk kez örgü örüyorsanız buraya batmayacağınızı hatırlayabilirsiniz. Kafa karışıklığı olmaması açısından. Zincirimizi çektik. İpimiz arkada kalacak şekilde sıramızı çevirdik. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bu şekilde toplam 19 sıra öreceğiz. Peki ben örgümü örerken unuttum. Sıramı kaçırdım. Kaç sıra ördüğümü nereden bileceğim derseniz size hemen yaptığım örnekten göstermek istiyorum. Bakın burada ördüğünüz zaman bir tane tepe noktası, bir tane de şurada bir çukur olduğunu görüyorsunuz. Bu tepe noktası 1, bu çukur 2'dir. Ben aslında şöyle saymayı tercih ediyorum. Her bir tepe noktasını 2 olarak sayıyorum. 2, 4, 6, 8. Bu şekilde ilerleyerek sıralarınızı sayabilirsiniz. Ya da işte tepe noktası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde de sıralarınızı sayabilirsiniz. Şimdi ben 17 sıra kadar ördüm. Eğer bunu çocuklara örüyorsanız, çocuklar için örüyorsanız ona göre bir ölçüyle devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu, şimdi göstereceğim size. 17 sıra ördükten sonra gördüğünüz gibi benim bileğimi tam olarak kapsamıyor. Esnek oluyor çünkü lastik şeklinde ördüğümüz için. Eğer sizin bileğiniz benden ya da bileği daha ince birine örüyorsanız 17. sırada bırakmanızı tavsiye ederim. Burada tekli sayılar önemli. Çünkü biz bunu birleştirirken zaten tekrar bir sıra daha örüp birleştireceğiz. Yani aslında bir sıra daha eklenmiş oluyor birleştirirken. O yüzden bizim ihtiyacımız olan şey çift sayı. 17 ise 18 oluyor. İşte 19 ise 20 oluyor. Burada bileğimin ölçüsünü size vereyim. Benim bileğim 15 santimetre. 15 santimetre için 5 numaralı tığla ördüğünüzde 20 sıra size yeterli oluyor. Hatta biraz daha bol oluyor gibi düşünebilirsiniz. Ben çok bileğimi sıksın istemedim. Aslında 17. sırada da bırakabilirmişim biraz daha sıkı istiyorsam. Ama ben Bileğimi sıksın istemediğim için 20 sıra ördüm. Aslında 19 sıra ördüm. 20. sırada birleştirme yaptım. Ben şimdi 18 ve 19'umu öreceğim. Zincir çekmeden bıraktım. Toplamda 19 sıra ördüm. Benim yaklaşık 16,5 santim gördüğünüz gibi gayet esnek bir yapısı var. Şu an tam 19 sıra ördüm. Sık iğnemi yaptıktan sonra zincir çekmedim ve şu ilmeğimi birazcık uzatıyorum. Burayı katlıyorum ve şimdi burası birazcık karmaşık gelebilir. Şurada bakın ilmeklerimiz var. İlk ilmeğimize batıyoruz. Şu iki tane ipimizi birden almamız gerekiyor. Karışık gözüküyor ama şu noktalara batacağız. Şuralara batacağız. Şimdi anlatırken daha iyi göreceksiniz. Burada şu ilmeğimizi geçirdikten sonra ipimizi sıkıyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. İlkine değil, yani ilkine zaten batmıştık. İpimiz aşağıda kalacak şekilde, şöyle içeride kalacak şekilde batıyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz. İlmek kaydırma dediğimiz şey de ipimizi buradan buraya aktarmamız. Bakın buradan bir tane aldık. Şurada bir boşluğumuz var. Buraya batıyoruz. İpimiz arkada. İlmek kaydırmamızda birazcık tabii iplerimize de takıldık şu anda. İlmek kaydırmamızı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz. Bu noktada birazcık uzatarak şöyle bunu tersine çeviriyoruz ve dikişimiz gördüğünüz gibi belli olmayacak şekilde içeride kalmış oluyor. Bundan sonrası artık bu şekilde ilerleyerek gideceğiz. Güneş bu kadar güzel vururken size şu detayları da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Harika bir pamuk şeker ya. İnanamıyorum. Şimdi bu kısmı içeriden diktik bitirdik. İlmeğimiz buradaydı. Tersine döndüğümüz için şöyle bir tane zincir atmıştık zaten. Şimdi 5 tane zincir çekeceğiz. Şimdi biz burada zaten bir tane çukurumuzdaydık. Size çukur ve tepeden bahsetmiştim. Bakın burası tepemiz. Bir tane bu tepeye atlayıp buradaki çukura bir tane sık iğne yapıyoruz. Burada böyle bir detayımız oluşuyor. Şimdi bunu tekrarlayacağız. Burada çukurumuz, tepemiz, çukurumuz, çukurumuza batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, son kısma geldik. Aynı en başta olduğumuz çukura batarak sık iğnemizi örüyoruz. Ben şimdi saymak için şöyle size göstereyim nasıl bir şeye benziyor. Gördüğünüz gibi şu an bile aşırı tatlı duruyor. Güneşle beraber birleşince bayıldım. Yarım daireden oluşan desenlerden yapmanız gerekiyor. Burada ilk üçgenimiz, şu üçgenimize böyle batarak şuradan Şöyle gördüğünüz gibi iki tane ilmek var. Bunu bundan geçirerek bunun tepesine ulaşıyoruz. Burada sıkmayın ilmeğinizi. 5 tane zincir çekip yine bakın bunun en tepesine şöyle boşluğa batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynı işlemi tekrarlayacağız. Şu başladığımız noktaydı. Buraya batıyoruz. Bir tane sık iğnemizi yaptık. Buradan şu başlangıç noktasına kadar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve tam şu ilk yaptığımız ilmek kaydırma kısmına bir tane sık iğne ile birleştiriyoruz. Bakın burası hariç her yerde 5 tane zincir çekmiştik. Size şimdi göstermek istiyorum nasıl durduğunu. Şu kısmı yapalım. Hadi gelin birlikte. Burası da harika bir prenses kısmı. Şimdi ilmek kaydırma yaparak birleştirmiştik. Bir tane zincir çekiyoruz. Sonra buraya ikili trabzanlar öreceğiz. İkili trabzan örmek için ipimizi bu şekilde doladıktan sonra buradaki boşluğa batıyoruz ve bir tane iplik çekiyoruz. 3 tane ilmek var ipimizde. İpimizi dolayıp ilk ikisini çekiyoruz. İpimizi dolayıp ilk ikisini çekiyoruz ve bu bizim ikili trabzanımızı oluşturuyor. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde toplam 6 tane olacak şekilde ikili trabzan örüyoruz. Araya bir zincir. Üçüncü ikili trabzanımızdayız. Tekrar bir zincir çekiyoruz ve bunun tepesine batarak bir tane sık iğne örüyoruz. Bir önceki sefer yaptığımız gibi 5 zincir çekip tepesine sık iğne örüyoruz. Sık iğnemizi tamamladıktan sonra şu yaptığımızın aynısını tekrarlayacağız. Burada şuradaki ilk kısmı yerine 3 zincir çekiyoruz. Ve buraya yapmadan direkt şu ara kısımlara bir trabzan. Şimdi burada bir zincir çekmiştik trabzanlar arasında. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir doladık. Şurada birinci trabzanımızı yapmıştık. Şu ara boşluğa ikinci trabzanımızı örüyoruz. Şimdi tekrar 2 zincir. Tekrar ipimi doladım. Şuradaki boşluğa batarak iki trabzan arasına bir trabzan örüyorum. 2 zincir. Aynı şekilde bunu devam ettiriyorum. Son trabzanımızı da ördükten sonra 2 zincir çekiyoruz. Bu sefer bu aradaki noktaya bir tane sık iğne örüp bu işlemi tekrarlıyoruz. Toplam bundan 3 tane olacak.
Burada bütün sıralarımızı tamamladıktan sonra toplamda 3 tane olacak şekilde son yükseltimize de sık iğnemizi yaptık. Burada bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğumuza batarak bir tane sık iğne örüyoruz. Ve sonra artık şu tepelere geleceğiz. Buradaki boşluğumuza, buradaki sık iğneden sonra bir tane daha sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Gene aynı boşluğa batarak bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Bakın burada böyle küçük bir çıkıntı oluştu. Şimdi bir sonraki boşluğumuza geçiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa batıp bir tane daha sık iğne yapıyoruz. İkinci yükseltimizi de oluşturduk. Bu şekilde şunun bütün bu kısımlarına bu yükseltiden yapıyoruz. Şimdi bütün şu kısımlara yaptıktan sonra iki tane boşluğumuz var. Bu boşluklara bir şey yapmıyoruz. Buralara sık iğne yaparak devam ediyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Bir tane daha atlayıp sık iğnemizi yapıyoruz. Artık tekrardan çıkıntılarımızı oluşturmak için bir sık iğne, 3 zincir ve bir sık iğnemizi tekrarlıyoruz. Artık bütün aşamaları bitirdik. Güneşimiz de kaçtığına göre buraya bir sık iğne yapıyoruz. Ve şuraya atlayıp bir sık iğne daha yapıyoruz. Ve şu tam ortada ilk yaptığımız sık iğne ilmek kaydırma yaparak sabitleme zincirimizi bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi birazcık uzatıp kesiyoruz. Bu noktada çekiyoruz ve burayı sabitleştiriyoruz. Şimdi iplerimizi saklayalım. Bunun için size daha önce bahsettiğim gibi yün iğnesi ya da tığınızı kullanabilirsiniz. Tığ ile yapmak için buradaki yani biraz zor gözüküyor. O yüzden ben şey tercih ettim. İğne tercih ettim. Buradan böyle aralardan ipinizi çeke çeke saklayabilirsiniz. İğnemden geçmeyecek. O yüzden şöyle bir ilmek iğne geçirici bir şey kullanıyorum. İplik geçirici. Ne bunun adı? Adını bilmiyorum ben. Birazcık zor bir iplik. Ama bütün o zorluklarına değiyor bence. Biraz zor da olsa geçirdik. Şimdi burada şu aralardan geçirerek, zaten ipliğimiz tüylü olduğu için bu konuda çok zorlanacağınızı düşünmüyorum.
Yani istediğiniz yerini kullanabilirsiniz parmağınız için. Bakın burada da ipliğimiz var. Bunu da saklayacağız. Onu da unutmayalım. Yani şu dünya güzeline bakar mısınız? Şimdi bunlara bir arkadaş örme zamanı. Hadi bakalım.